Gel tat mı? Tatmak bedava mı lan? Bak bunu her yerde söylemeyin ha bak. Yayınlarım mayınlarım vallahi burada hiçbir şey kalmadı burada tata tata. <laughs> Kolay gelsin. Ananı. <laughs> Çarpıyordum lan. Tövbe yarabbim ya. Ben nereden gidiyordum, ben ne yiyeceğim?
Oğlum veremiyorum.
Hayatında hiç iddia oynayan var mı lan? Daha doğrusu oynamayan var mı? <laughs> Ben hiç oynamadım biliyor musun? Ay Allah, cebime baktım telefonu göremedim. Soğuk soğuk terledim. Telefon önümdeymiş, şimdi fark ettim.
Bazen böyle şeyler olabiliyor.
Sağından sağından geçeyim de çarparlarsa sana çarpsınlar reis.
Bu sene gibi arkadaşlar lan. Psikolojim yerinde değil diyorum.
Ama sen arabasın yani, sen bir şey olmaz ki.
Böyle mi yani yan çıkılıyor? Böyle mi arkadaşlık oluyor yani?
Ebenin amanı amanı. Ya arkadaş ben niye çukurlara giriyorum sürekli? Oh, önünü açtım şu an. Bir rahatım bir rahatım yani.
Yeah, boy.
Oh, ay arkadaş çok kötü vurdum <laughs> bu sefer bu arada. Bugün bende bir dikkatsizlik var ya.
Öyle yapıştırmadan gitsek var be.
Bu arada vites atmayı bilmeyen arkadaşlar var. Vites atma videosu çekeceğim ya cidden. Abi adam vitesi böyle düşürüyor bak şimdi. 3'le gidiyorum ya. Böyle vites mi düşürülür oğlum? Sen şanzıman elini alırsın. Yani yapmayın böyle şeyler, gözünüzü seveyim bakın. Bu ülkede bir şey sahip olmak zaten kolay değil. Motosiklet bile olsa kolay değil. En azından aldığınız malın nasıl çalıştığını, nasıl işlediğini bilin ki zarar gelmesin malınıza. Öyle yani. Çekeceğim. Bir gün çekeceğim.